Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EKONOMİBİZ kanalına hoş geldiniz. Borsa İstanbul'u konuştuk. Bu yayınımızda altını, gümüşü, yurt dışı endeksleri konuşacağız. A B D'de genel ortamı, altını ilgilendiren ortamı biraz irdelemeye, yine gümüşü ve diğer değerli metalleri, emtiaları, kripto varlıkları etkileyen gündemlere sizlerle beraber kulak kabartacağız. Bir de bir büyük kuruluş çark etti. Benim eleştirdiğim iki kurum vardı. Hatta videolarını da yayınlamıştım. Onların görüşlerini anlatıp daha sonrasında bunlara katılmadığımı söylemiştim. Ama yine de anlatayım çünkü piyasayı etkileyen kurumlardan, önemli kurumlardan, onlardan da bir tanesi çark etmiş oldu. Onu da söyleyeceğiz ve genel resim itibariyle altında gümüşte nasıl bir ortam var bunları konuşacağız. Evet, ben başlarken sizlerden ricam yayınlarımızı beğenmeyi, yorumlarla destek olmayı ihmal etmeyin. Dün de bir video yayınlamıştım. Hani önümüzdeki üç dört yıl boyunca bu birikimler kazandırır diye. Onu da izlemenizi hararetle öneririm. Çünkü benim altın ve işte genel piyasalara ilişkin günlük yorumlarım günlük yorumlardır. Kısa vade olanı biteni anlatmaya çalıştığım yorumlardır. Ama orta uzun vadeli olarak görüşlerim stabil. Çünkü dünya değişmiyor. Dünya paldır küldür göstere göstere bir savaş hazırlığıyla ilerliyor. Ülkeler arası ilişkiler, anlık irtibat kopmaları, ittifak müttefik ilişkilerinin artması gibi pek çok husus sürekli karşımızda. Avrupa'ya bakıyorum, ağır silahlanıyorlar. Ülkemize bakıyorum, bakın ülkemiz de bu gündemlerin dışında değil. Ülkemizde de her gün yeni bir füze tanıtımı, şu uçağı almaya çalışıyoruz, bunu yapmaya çalışıyoruz. Aselsan şöyle, Roketsan böyle. Haberler sürekli bir silah pandemisi gibi. Globalde silah pandemisi ortamı var. Hani bunu en azından söz hakkı, isim hakkı bende olacak şekilde söylüyorum. Global bir silah pandemisi içerisinde yoluna devam edecek. Bu tarz bir atmosfer önümüzdeki süreçte ülkeler arası bağları, ittifakları güçlendirecek. Size basit bir örnek. Hindistan ve Türkiye iletişiminin inanılmaz bozulmasını, orta uzun vadeli olarak işte Pakistan'la başlayan gerilimlerin Endonezya'ya, Bangladeş'e sıçramasını, hatta olaya bizim dahi müdahil olmamızı bekliyorum. Hint medyasına baktığım zaman zaten en son Pakistan'da yaşadıkları gerginlikte aslında biz diyor ki Hindistan'la sadece Pakistan'la savaşmadık. Orada Türkiye ile de savaştık. Türkiye destek verdi. Türkiye dronlarını gördük vesaire diye. İşte biraz daha işler değişiyor. O yüzden bizdeki bizimkiler de Hint Okyanusu'nda biraz daha böyle gezebilecek gemiler üretiyorlar. Yeni yeni böyle işte dronlar için ayrı gemiler vesaire, ekstra gemiler. Yine doğrudan doğruya okyanusu destekleyebilecek hamleler yapılıyor. Endonezya'ya Kaan satışı mesela. Bunların her biri ya ne alaka diyebileceğiniz türden işler ama açıkçası orta uzun vadeli zannediyorum ki Hint istihbaratı da genel olarak Bangladeş, Pakistan ve Türkiye istihbarat olarak Hindistan'a karşı beraber hareket ediyor gibi raporlar yayınlıyor. Bizim gazeteciler daha politik şeylerle uğraştıkları için açıkçası dünyaya karşı gözlerini epey bağlamış durumdalar. O yüzden dünyayı pek de görmüyorlar. Ne alaka Türkiye, ne alaka Hindistan gibi bakıyorlar ama kazın ayağı çok da öyle değil. Bunu niye söyledim? Dünyada bir savaş gündeminin rahatladığını gördüğünüzde açıkçası hani şunu söyleyebilirim. Mesela şu an Rusya-Ukrayna savaşında bir ateşkese ihtiyaç var. Ruslar Kuzey Kore'den asker transfer etmek zorunda kaldı.
Buradaki tabloda Rusların biraz molaya ihtiyacı var. Onları güzel hırpaladılar, güzel yordular. Ve açıkçası o süper güç, çok güçlü devlet, işte bir haftaya Berlin'e girer diyebileceğiniz Ruslar birdenbire bakın nasıl içine doğru sindiler. Biraz molaya ihtiyaçları var. Oradan biraz mola görebileceğimizi düşünüyorum. Yine öte yandan İran epey yıpratıldı. Şimdi birazcık sakinleşme var. Ne İran, ne Rusya, ne Hindistan'ın gündemlerinin çok da bitmesini beklemiyorum. Bu üç ülkeyi hırpalama evreleri devam edecek. Daha sonrasında bunlar daha büyük bir savaşa dönüşecektir. Avrupa ile Rusya gibi. Yine İran, Azerbaycan, Türkiye arasında bir gerginlik gibi. Yine benzer şekilde Hindistan, benzer şekilde yine Bangladeş, Endonezya, Pakistan ve Türkiye gerginliği gibi biraz daha böyle beş altı yıllık periyotta artık iki bin otuz bir iki bin otuz iki dolaylarında karşımıza bu tarz hikayeler gelebilir. Çünkü dünya beş altı yıllık savunma sanayi programlarını hızlı bir şekilde iki bin otuza kadar bitirmek istiyor. Yani böyle bir hazırlık içerisinde Avrupa'da ordu kurmaya çalışıyor. Bu girizgah kıymetliydi. Çünkü altını anlamaya çalışıyoruz değil mi? Bu tarz bir atmosfer içerisinde bir de karşımızda çok da güvenilir ortak olmayan bir Amerika Birleşik Devletleri var. Amerika Birleşik Devletleri'nin şimdi başkanı Trump aslında dolarla alakalı doları kimse hegemonyasını kıramaz şöyle böyle dese de ana hikayeleri zayıf dolar arkadaşlar. Güvensiz ortam dolar olan talebi zayıflatıyor, altın olan talebi canlı tutuyor. Bu diğer emtialar içinde geçerli olacak. Bir savaş hazırlığından bahsediyorsak, buna temellendiriyorsak sanayi emtiyası orta uzun vadeli belki altından da gümüşten de daha iyi bir getiri sunabilir. Yine altında gümüşte ama bu işlerden çok da geri kalmaz. Altın cephesine ilişkin stagflatif döngülerde çok sert hareketler gördüğümüzü biliyoruz. Bugün üç bin üç yüz, şöyle bakıyorum üç bin iki yüz elli ile üç bin beş yüz arasında sıkışmış. Hala bir düzeltme evresinde hareket eden bir altın var. Buna niye düzeltme diyorum arkadaşlar? Bu bir düzeltmedir. Daha önceki genel fiyat hareketlilikleri içerisinde takip edeceğimiz şurada bakın yatay bir kanal üç dört ay aşağıda daha evvelde olmuş. Ben bunların sindirmelerinin aşağıda en fazla üç bin üç yüz aşağısında çok da kalıcı olmayacak şekilde işte üç bin iki yüzler, üç bin iki yüz ellilerin maksimum alt bölgeleri olacak şekilde biraz daha buralarda dengelenmesini bekliyorum. Ortaya bir ateşkes haberi gelse de bunu böyle bekliyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani bir Rusya-Ukrayna savaşında ateşkes var. Altın paldır küldür aşağı doğru düşüyor. Hayır, altın sadece jeopolitik riskler yüzünden yükselmiyor. Altının dolara olan güvensizlikle de doğrudan bir illiyeti var. A B D'nin yüksek borçluyla alakalı da bir illiyeti var ve global jeopolitik ortamdaki gerginliklerden de haberi var. Ve pek çok ülke Merkez Bankası altınlarını kendi evine çağırdığı için genel ortam altın toplamaya müsait şekilde işlemeye devam ediyor. Şimdi biraz hızlı konuştum ama hikaye bu. Vaziyetler bu şekildeyken A B D'de geçen hafta bir veri skandalı meydana geldi. Gelen veri skandalına baktığınız zaman acaba bir resesyon mu oluyor? E şimdi enflasyon verisini göreceğiz. Bir taraf durgunluktan falan bahsederken bir de enflasyon tarifeler kaynaklı canlanıyorsa ne olacak? Nur topu gibi stagflasyon. Stagflatif eğrilerde yer yer düzeltmeler keskin olsa da Daha sonrasında ana hikayeler, ana öyküler altın fiyatlarının daha da tırmanması anlamına gelir. Bana kalırsa bu iş Eylül'e kadar biraz daha böyle sürüncemede devam eder. Akabinde bir üç bin yedi yüz üç bin sekiz yüz bandına doğru bir hareket, biraz daha dinlenme, biraz daha zaman geçirilmesi ve dört bin iki yüz bandına doğru bir diğer hareket olarak karşımıza çıkacak ama bunlar dinlenmeler halinde geçmişte bahsettiğim gibi o stagflatif döngülerle iki bin yirmi sekiz iki bin otuz yılına kadar yedi bin beş yüz ila on bin onsa kadar devam edebilecek bir trend içerisine girecek. Bunlar benim kişisel görüşlerim. Kısa vadeli ise üç bin iki yüz elli aşağıda, üç bin beş yüz yukarıda oyalamaca devam ediyor. Gümüş, gümüş cephesinde henüz trendinde bir bozulma söz konusu değil. Gümüşle alakalı asıl hikaye, hani ben gümüş biriktiriyorum, şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum. Güzel mesajlar geliyor öyle. Biriktirebilirsiniz. Zaten Türk lirası bazlı olarak güzel performanslar da verdi. Asıl işi, işi kırk dolar sonrasında olur arkadaşlar. kırk dolar üzerinde eğer bir yerleşim sağlayabilirse o zaman burada elli dolarlar bile potaya girer. Bu kırk ikileri, kırk üçleri, kırk birleri çok havada uçuştuğunu görüyorum. kırk dolar burada nirengi noktalarından biri. kırk dolar üzerine yerleşim bizi elli dolarlara, hatta daha fazlasına bile götürebilir. Bu konuda böyle çok eski dünya kafasıyla hareket etmeyin. A B D dolarının zayıfladığı, A B D'nin hegemonya sahasının daraldığı ve global ortamın çok karıştığı bir atmosferden geçiyoruz. Vaziyetler böyle yani. Şöyle bir bakalım platine, paladyuma. Paladyum biraz daha bastırılıyor. Onu, onun farkındayım. Şöyle elli günlüklere kadar getirilip biraz reaksiyon verdirilebilir. Şurayı bir dikkatli izleyelim. bin yüz altmış seviyesi tam da bin yüz doksanlarda, bunu söyleyebiliriz. bin iki yüz kırklar üzerine yerleşmeden hala baskı devam eder. Platin burada, buradaki dinlenmenin de biraz daha devam etmesini beklediğimi anlattım. Hala aynı görüşteyim. elli günlüklerden biraz sekmiş, bin iki yüz yetmişlerden yirmi günlüğe kadar gitmiş ama nefesi yetmemiş. bin üç yüz altmış bin üç yüz yetmişler üzerine bir yerleşmeli. Biraz buralarda bence bin iki yüz ile bin dört yüz arasında biraz dalgalanmalar göreceğiz gibi. Güzel bir hareket yaptı çünkü. Onun için hani o, daha evvel de söylemiştim. Daha hızlı gideni eyvallah seviyoruz. O hızlı gittiği süreçte kar almalar vesaireler düşünülebilir. Biraz oyalayabileceği bir görüntü çiziyor arkadaşlar. Bir de çark eden kuruluşumuz var. Citibank, inşallah bunun benzerini Fitch'ten de bekliyorum. Bunlar altınla alakalı çok tuhaf fiyat hedefleri vermişti. Ve şöyle bakıyorum, Yatırım Bankası üç aylık döneme ilişkin değerlendirmesinde daha önce üç bin yüz üç bin beş yüz dolar bandı olan üç aylık döneme ilişkin öngörüsünü üç bin üç yüz üç bin altı yüz dolara yükseltti. Analistler bu düzeltmenin gerekçesi olarak A B D ekonomisinde büyüme görünümünün zayıflaması ve enflasyonist baskıların artmasını gösterdi. Özellikle tarife politikaları kaynaklı maliyet artışlarının enflasyon üzerindeki etkisinin ikinci yarıda belirgin, belirginleşeceği vurgulandı. Citi, A B D dolarının zayıflamasının altın fiyatlarını destekleyeceğini, hem makroekonomik türbülans hem de para birimindeki zayıflamanın yatırımcıları güvenli olarak görülen altına yönlendireceği görüşünü paylaştı. Yani adamlar altın demeye devam ediyorlar. Arada küçük bir mola verdiler. Biz de gram gram büyürsün iki bin yirmi sekiz iki bin otuz yılına kadar altın, gümüş gibi enstrümanların biriktirilmesi, sanayi emtiyası yine platin, paladyum gibi Pek çok sanayi emtiyası çeşidi var. Onları inceleyebilirsiniz. Bunların biriktirilebilir olduğunu anlattık. Benzer kanaatlerimi koruyorum. Dünya değişmiyor, dünya dönüşüyor arkadaşlar. Hani alıştığımız sistemlerin biraz daha sanki tersine döneceği, işlerin bozulacağı, bir savaşa doğru gideceği açıkçası bağıra çağıra gö- göz, göz, gözümüze sokulan bir şey. Hala görülmüyorsa, hala böyle pembe tablolar ve bunlara tiyatro diye bakılıyorsa açıkçası çok da <laughs> beni izlemenizi tavsiye etmem. Evet, genel resim itibariyle piyasamız ve genel hikaye şablonları böyle. Piyasamızı bu minvalde bir değerlendirmiş olduk. Piyasaları daha yakından benimle beraber izlemek, takip etmek isterseniz Ekonomi Topluluk isimli YouTube katı üyeliğimizde bir iletişim kanalımız var. Burada piyasaları, Borsa İstanbul'u, genel piyasaları şöyle bir konuşmaya çalışıyoruz. İstek hisse analizi haftada on adet. Piyasası fark etmemek şartıyla, yani herhangi bir piyasada on tane kripto, on tane borsa değil. İstediğiniz on adet soruyu sorabileceğiniz, al sat tut tavsiyesi vermediğim, piyasa analizi yaptığım bir alan. Yine burada sıfırdan profesyonel düzey eğitim seti hediyemiz oluyor ve haftalık videolarımız oluyor. Birebir iletişim yine benzer şekilde geri kalan saydığım bütün özellikler var. Onun dışında WhatsApp veya da Telegram üzerinden birebir bir şekilde sınırsız soru sorma, kişisel portföy analizi gibi konuları işlediğim, geri kalan özellikler, eğitim seti hediyesi, iletişim topluluğuna katılma gibi konuları da kapsayan bir alan. Bu tarz bir desteğe ihtiyacınız varsa birebir iletişim, fikir alışverişi açısından kıymetli olabilir. Evet, sağlıcakla kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.